Hadi.
Lan sen.
He, öyle yol kesip adam vurmaya benzemez yalnız burada racon. Hem ne demişler? Hesapsız giderse kasap, bir masat. E hadi siz çıkın artık Balatlı. Bu iş bende. Biz biraz muhabbet edelim.
Hadi.
Gitmem mi?
Cemo.
Bu pisliğin inim inim inlediğini görmedikçe hiçbir yere gitmem amca.
Gel lan buraya. Gel. Geç. Al. Al. Vur. Hadi. Al babanın intikamını. Hadi. Vur. Vur.
Balatlı.
Karışma. Bu çocuğun yüreği hiçbir zaman soğumayacak. Bırak. Hadi.
İndirin ipleri. İndir. Gel kaldır şunu. Kaldır.
Hadi. Ben biliyordum. Biliyordum seni onu öldürmeyeceğim. Çünkü sen katil değilsin. Çünkü sen benim Rıfat'ımın çocuğusun. Sen istesen de onlar gibi kötü insan olamazsın.
Ha, bu iş artık bende koçum. Merak etme. Siz elinizi kana bulamayacaksınız.
Cemo! Cemo! Cemo amca! Siz, siz ne yapıyorsunuz ya? Siz delirdiniz mi? Siz ne yapıyorsunuz ya? Çözün hemen şunları, çözün!
İyi de kızım bak bu adam sana neler neler etti.
Ya bitti, bitti olan oldu. Bitti tamam mı? Büyütmek mi istiyorsunuz? Böyle mi devam etsin istiyorsun Cemo?
Bu kadar çabuk elime düşeceğini tahmin etmemiştim kayınbaba.
Bitti artık o iş. Burada, o burada kalacak. Gel, gel, gel yürüyoruz, gidiyoruz.
Ha, onları almadan hiçbir yere gitmiyorum.
Abla sen onu koruyorsun. Abla sen ne dediğinin farkında mısın abla? Annemle babamın katili o, sen niye onu koruyorsun abla?
Cemo, Cemo yeter. Yeter. Ben yoruldum, anladın mı? Yoruldum artık, bitsin istiyorum ya, yeter.
Onun canı benim umurumda mı sanıyorsun? Ben sizin canınız için endişeleniyorum. Bu iş kan davasına dönmeyecek. Anladın mı? Bu iş burada bitecek.
Azize, ben seni anlıyorum ama...
Sen amca, sen Cemo'yu nasıl böyle bir şeye alet edersin ya? Hı? Ben sana güvendim. Ben sana kardeşlerime emanet ettim.
Azize, bu iş böyle bitmez. Sen ne biliyorsun?
Bitecek amca.
Azize. Kızım tamam. Gidelim buradan haydi.
Bu mesele burada kapandı.
Umarım senin dediğin gibi olur.
Sen de bana kızım deyip durma. Kızın değilim ben senin.
Haydi gidiyoruz. Haydi. Sabaha kadar duracakmış.
Gel koçum gel. Ee, Cemo artık bizimle beraber. Sen ona mekanı bir gezdir. Neler yapılacak, neler edilecek onu bir anlat, tamam?
Tamamdır Arif Bey. Hoş geldin kardeşim. Güray ben. Cemo.
Hadi kolay gelsin. Hayırlı olsun. Sağ ol amca.
Gel kardeşim. Vallahi bir şey diyeyim, tam zamanında geldin. Akşama parti var, iş çok.
Beyim, yenge kardeşlerin yanında, sokak temiz, kimse yok.
O Faruk şerefsizi gelirse yaz bana.
Kim o? Azize mi?
Yok, şoför.
Bence sen git. İşlerini hallet, sonra görüşelim. Belli ki aklın bende değil.
Canını sevdiğim bir otur. Otur. Bu tavırlar sana hiç yakışmıyor. Ben seni niye seviyorum?
Vallahi onu ben de kendime çok soruyorum bu aralar Devran.
Uysalsın, anlayışlısın, trip yapmıyorsun, asi ve başına buyruk değilsin. Kaybetmeyelim bunları. Çok rica ediyorum.
Aslan amca bak, ablam geldi.